Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'un kapanış itibariyle genel değerlendirmesini yapmak istiyorum. Önce günlük bakalım durum nedir diye. Borsa İstanbul gelen, daha önce gelen %4'lük, %5'lik neyse düzeltmeden sonra 1460'lardan, bakın şuradan gelen 1460'lardan gelen düzeltmelerden sonra yatay bantta tepki hareketine devam ediyor. Bu kanalın özelliğini biliyorsunuz zaten. Şimdi günlük bir bakalım. Günlükte ne görürüz diye. Burada biz Bollinger Bantı orta noktasını ve özellikle 21 EMA'nın olduğu bölgeyi takip ediyoruz. Yakından izliyoruz. Bu yapı oldukça sert bir kırılıma işaret ediyordu. Şuradaki hareketler ise tepkiye işaret ediyor. Bölgesel olarak da 1430 bölgesi önemli bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıktı. Şimdi burada dikkatimizi çeken birkaç husus söyleyeyim. 2 gündür 1430 direnç bölgesinin üstünde kapattı. 1430'un üstünde kalması hedef olarak 1450'yi beraberinde getirir ki trend hareketi itibariyle 1450'nin üstüne çıkması trendin tekrar hem onay noktasında hem de yukarı eğilimlerin devamını getirecektir. Ancak yapı itibariyle oraya çıkamazsa, ki günlük şu anda yeşil mumlar pozitif görünüyor. Fakat şu kanal biraz negatif bir kanal olarak karşımıza çıkar. Çıkamazsa o durumda A, B, C şeklinde bir realizasyon gelecektir arkadaşlar. O durumda da ben böyle bir hareketi oluşumunu beklerim. Aşağıdan gelen güçlü bir destek var çünkü. Yani yine çok negatif olmayacağım. Benim negatif olmam için arkadaşlar 1350'ni, özellikle 1370 diyeyim ben. Çünkü açısal olarak 1370'lere geldik. 1370'in kırılması gerekir ki ben günlükte, haftalıkta ve orta vadede negatif olayım. Burası kırılmadıkça çok negatif olmam. Eğer ki böyle uzun çubuklarla bir kırılım gelecek olursa o zaman negatiflikten bahsederiz. Şimdilik yatay bant hareketini söylüyorum ve bu kanalın bir ayı kanalı olduğunu, yukarı yönlü eğilimli bir kanal ancak tetikte olunması gereken, yani kendi içerisinde riskler barındıran bir kanal olduğunu belirtelim. Şimdi bu kanalın özelliklerine bakalım. Bir arkadaşımız geçen bizi aramıştı. Eğitim çalışmalarınızı aldım ama şu ayı kanalı meselesini bir türlü anlamadım diye sordu. Hem de bu vesileyle bunu anlatmış olalım. Şimdi arkadaşlar ayı kanalı dediğimiz şey şöyle yukarıdan gelen hareketten sonra bir eğitim mahiyetinde bunu anlatıyorum. Şu kanalın içerisinde kalması durumudur. Bu kanalın üstüne kırmadığı sürece ya da altına gelmediği sürece bu kanal özelliğini korur. Bu kanalın %80, 90, yani ben tersine kırıldığını çok nadir gördüm. %80, 90 kanal dirençlerini denedikten sonra, hedef değerlere gittikten sonra genelde arkadaşlar aşağı doğru kırılır. Yani kanalın genel özelliği, bakın buradaki de bir dik yönlü, daha dik yönlü bir ayı kanalıydı. Trendin başladığı yere kadar, nereden başladı? Buraya kadar. Bu da nereden başladı? Buraya kadar. Normalde gelmesi gereken düzeltme noktası olarak karşımıza çıkar. Bu kanalın üst direnç noktası tam bu şekilde çizilir. Aynen buradaki gibi. En nihayetinde şu bölge sınanır. Bazen de fake atar. Bakın burası fake'ti. Ben o zaman bunu ifade etmiştim. Fake diye. Bazen arkadaşlar da tam buradayken ben fake dediğimde arkadaşlar boşuna yorum yapma, Borsa senin çizgilerini takip etmiyor diye yorumlar yapmışlardı.
En nihayetinde bizim çizgileri <laughs> borsa takip etmiş oldu diyelim. Onlar da birkaç gün sonra bizim gördüğümüzü görmüş oldular ki bu olaylar olmadan biz yorumlarımızı yapmış ve olası senaryoları çizmiştik. Olay bittikten sonra onlar fark etmiş oldular. Biz şimdi yine olaylar olmadan bu çizimlerimizi attık. İki senaryoya da, olabilecek senaryoya da hazırlıklı olarak bekliyoruz. Orta vadede gelebilecek noktaları belirlemiş, riskleri ona göre almış ve sizlere de bir anlamda buradaki olabilecek senaryoları hatırlatmış, göstermiş olduk diye yorumlayalım. Şimdi dediğim gibi ben bu vaziyette şu anda kısa vade, daha kısa vadede konuşayım. Yani gün içi yorumlar itibariyle söyleyeyim. Bir süredir yoğunluktan gün içi de yorum yapamadık ama bu işlerim biraz azaldı. Ara ara gün içi yorum yapmaya başlayacağım. Canlı yayınlara tekrar başlayacağız. Bu arada da zaten eğitim çalışmaları, yüz yüze eğitim çalışmaları Haziran ayında başlıyoruz arkadaşlar. Online eğitim yerine artık yüz yüze eğitimi tercih ediyoruz. Eğitim merkezimizde. Online eğitimi biraz daha sınırlı yapacağım. Çünkü artık yasaklar, pandemi yasakları gevşetildi. Cumartesi günleri de nispeten işte serbest. Dolayısıyla eğitim merkezimizde eğitim çalışmalarını başlatacağız. Katılmak isteyen arkadaşlar il dışı da gelebilirler. Geçen sene de misafir etmiştik il dışından gelecek olan arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olalım. Peki şimdi burada gördüğümüz şey arkadaşlar, bakın 3. tepeyi arıyoruz. Hala 3. tepe yok. Yani şuradaki tepenin bu kısa kanal itibariyle şuradaki tepenin 3. tepe kısmı yok. Dolayısıyla pozitif bir senaryoya ihtiyaç var. Yükseliş ancak kama şeklinde yükseliş vardı. Bugün özellikle dar bantta bir kama, yükselen üçgen şeklinde bir yükseliş vardı. Dolayısıyla o kısımda da yine tetikte bulunup, yani realizasyona hazır olup 1425, 1420 idi biliyorsunuz. 1420. Şimdi iz süren stop 1425'e gelmiş oldu. Kısa vadede gün içi. 1425'in kırılımı gün içi realizasyonu beraberinde getirir. Gün sonu kapanışlar yine çok çok önemli. 1425'in üstünde kapatması, hatta ki 1430'un üstünde kapatması bugünkü gibi pozitif olarak algılanır. Ancak kanalın kırılımı, bakın tam şu bölge kanalın kırılımı, bunun altındaki kapanışlar gelecek olursa aynı buradaki gibi kanal başlangıç noktası hedef olarak 1400 hedef olarak karşımıza çıkar. Ancak o durumda da tabii ABC dalgası şeklinde 1400'ün tutmama ihtimali söz konusu olur ki demek ki 1370'e kadar o zaman beklentiler dahilinde olabilir. Çünkü C dalgaları aynı buradaki gibi daha sert olur. Böyle negatif senaryoyu konuştuğumuzda karşımıza bu çıkar arkadaşlar. Şimdi pozitif senaryoda ise 21 EMA'nın üstünde olması, süper trendin nispeten üstünde olması, yukarı yönlü eğilimlerin olması, gün içi Realizasyon gelse de ki bugün gapli bir açılış oldu. Aşağıda bir açılış oldu. Doların hareketi nedeniyle 1420'ye kuvvetlendirdi. Tekrar yukarıyı denedi ve 1430'un da üstüne 35'e kadar attı. Normalde ben hedef bölgesi olarak arkadaşlar şurayı görüyorum. Yani pozitif senaryoda gideceğimiz yer düşenin olduğu bölge olan 1450 bölgesi. Aynı zamanda trade hedef bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Normal standart hedef olarak karşımıza burası çıkıyor arkadaşlar. Burası denendikten sonra tekrar oyunculuk kriterleri bağlamında söylüyorum. Yukarı dönmesi demek endeksin düşen hattını kırması ve pozitif olarak yukarı eğilimlerin devamı anlamına gelir. Ancak şu yapı, bakın şu yapı belli bir süre gittikten sonra realizasyonu beraberinde getirecektir diye belirtelim. Aşağı yukarı da yani işte şu kadarlık bir alan kaldı, son demleri diyebiliriz. Yani bir kopmanın olacağı, aşağı ya da yukarı yönlü kopmanın olacağı sıkışma bölgelerinden bir tanesini yaşıyoruz. Normalde hafta sonu benim yapmış olduğum analizde pazartesi, salı, çarşamba yatay yukarı beklediğimi, perşembe ve cuma ise realizasyon beklediğimi ifade etmiştim. Yalnız bugün son saatte bir ufak realizasyon geldi ve yatay bant hareketlerine devam ediyor. Yani şuradakine benzer bir kopma hareketi esasında bugün çarşamba olabilirdi yukarı yönlü. Ancak dolardaki hareket tam tersi piyasayı yukarı yapmak yerine, ki bence yukarı hazırlanmışlardı. Ancak bir sürpriz oldu neyse ve oyuncular da malda olduğundan dolayı gün boyu almayı tercih ettiler. Yani o düşüşü kısa vadeli bir alım fırsatı olarak, çünkü maldaydı oyuncular, alım fırsatı olarak değerlendirmiş oldular. Normalde ben bu hareketin aşağı doğru değil yukarı doğru olup aşağı doğru yöneleceğini beklemiştim. Aynı şuradaki gibi zikzaklı hareket oluşturacağını ve ondan sonra da birkaç gün sonra, yani önümüzdeki hafta içerisinde diyelim, bir realizasyon olacağını bekliyordum. Onu ifade edelim. Şimdi sonrasında ne olur derseniz orta vade analizlerimi hafta sonu yapacağım. Ama kısa gene de şunu kısa bilgi olarak vereyim. Ben zamansal olarak Haziran ayının ve Temmuz ayının pozitif geçeceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Yani orta vade yukarı ara düzeltme geldikten sonra ben işte Haziran ve Temmuz aylarını kapsayan orta vadeli hedef bağlamında Ağustos'u katmayarak söylüyorum. Daha yukarı hedeflerin olabileceğini, ara düzeltmeden sonra pozitif seyrin devam edeceğini bekliyorum. Ondan sonra ise gelecek olan realizasyonların daha sert, daha kırılımlı, daha derin düzeltmelere işaret edebileceğini düşünüyorum. Ama zamansallık bu. Zamansallık tutmayabilir. Çünkü gün içerisinde bile endeks o kadar çok yön değiştiriyor ki bakıyorsunuz bir an 500 puanlık aşağı, bir an 500 puanlık yukarı hedefler olmuş. Onu da gün içi bakmak gerekiyor. Yani gün içi yapmış olduğumuz yorumlarda zaten kısa vadeli gün içi adı üzerinde tepe bölge görüldü. Bugünün direnç bölgesi görüldü. Ondan sonra bir realizasyon. Sonra tekrar destek bölgesi görüldü. Şimdi tekrar alım yönlü şeklinde değerlendirmek mantıklı. Tabii biz bunları söylerken grafikleri okuma anlamında, bir eğitim çalışması mahiyetinde grafiklerin gücünü takip etme anlamında söylüyoruz. Yoksa isteyen alır, isteyen satar. Bu konuda bir yorumumuz yok arkadaşlar. Biraz daha orta vade bakıldığında ta buradan itibaren biliyorsunuz yorumlarımız hep Genel anlamda bizim pozitifte şu bölgeleri tamamını pozitif olarak değerlendirdik ve pozitif yatay yani. Hani tepki mahiyetinde değerlendirdik biliyorsunuz. Hep bunu söyledik yorumlarımızda. Endekste hani bir rota, bir trend hareketi olmadığı için kısa vadede tahtalarda yatay bant hareketleri görülüyor. Kimisi taban oluşturma çabası var. Kimisi kısa vadeli tepkiler yapıyor. Kimisi maalesef düzeltmelerini yapmaya devam ediyor. Daha derin noktalara geldi. Kimisi ise trend hareketlerinin işte son demlerinde. Bu arada en güzel iş, yapılacak iş aynı endekstekine benzer şekilde kısa marjlarda top çevirmek yani. Kısa marjlarda işlem yapmak. %2'ye, %5'e gün içi razı olup belli noktalara geldikten sonra işte %10, %15, %30 eğer dip bölgelerde alındıysa görüldükten sonra da realize olmak, riski azaltmak en mantıklı, en sağlıklı iştir diyelim arkadaşlar. Şimdi bazen arkadaşlar soruyor, siz olsanız nasıl bir portföy çizersiniz endeksten alakalı, %20'de misiniz diye. Ben şunu daha önce söyledim, %20 mal, %30 trade, %50 nakit şeklinde ki bu nakitin içerisinde altın var biliyorsunuz. Benim analizlerimde daha önce söylediğim 450 noktasından altın analizini başlatmış. Daha doğrusu 400'den başlattık ama özellikle portföy için 450'den 447, 450, 455 noktasından belirtmiştik. Yoksa 400'den itibaren altında yukarı yönlü eğilimlerin olabileceğini ifade etmiştik. Dönüş geleceğini 397'den itibaren söyledik. Yani dip noktayı da dönüş itibariyle yakalamıştık. Ve işte 420'nin altının çok uygun alım yeri olabileceğini belirtmiş. Sene sonunda da hedef bölgesi, hedef rakam olarak 500'ü belirtmiştik ki sene sonu hedefini şu anki rakam itibariyle dolardaki hareket ve onstaki birlikte gelen hareket, onstaki direnç noktasına kadar da geldi. Çünkü 1900'ün üstüne de attı biliyorsunuz. Oradaki hareketle beraber erkenden de görmüş oldu hedef bölgeyi ve üstüne de attı. Gram altın 550'lere kadar geldi. 530 düzeltiyorum. 530'lara kadar da yaklaştı. O noktalara kadar da geldi ve bir anlamda işte tarihi tepe noktaya da yaklaşmış oldu. Yani o da o tarafta da yine pozitif seyir devam ediyor. Dolarda yine zirve görüldü. 600 dolardaki zirve de görülmüş oldu. 60'lı rakamlara kadar dolar tekrar 8.60'lı rakamlara kadar gelmiş oldu. 8.60'lı rakamların üstü ara ara böyle yukarı hareketlerin devamı mahiyetinde ama bir kopma hareketi olmadı. Normalde direnç noktasını geçtikten sonra bir kopuş hareketi meydana gelmeli ama demek ki bizim bilmediğimiz bir şey olmalı ki o kopuş hareketini yapmıyorlar. Aşağıda da derin bir boşluklu hareket kaldı. O alanda boşluklu olarak kalmış oldu.
Ben tabii o alanı hala bir soru işareti alanı olarak düşünüyorum. Çünkü olası pozitif senaryolarda kısa süreliğine de olsa o bölgenin, yani 7.80'li 7.50'li bölgelerin pek makul gelmese de, mantığım almasa da teknik olarak bu eğer dolar olmasaydı, bir başka enstrüman olsaydı sınanması gereken bir alan olarak değerlendirirdim arkadaşlar. Bunu da ifade etmek istiyorum. Neyse, sözü de çok uzatmayalım. Gecenin bu saatinde yayın isteyen arkadaşlar için bir analiz yapma ihtiyacı oldu. Onu belirteyim. O arkadaşlarımız adına bu analizi yaptık. Arkadaşlar, söylediklerimiz yatırım tavsiyesi, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.